Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CarMax'teyiz. Birkaç tane araba göstereceğim. Arabalar hakkında genel bilgi vereceğim. Yani bu arabaların aylık ödemeleri ne kadar, ne kadar peşinat veriyorsunuz, aylık ne kadar ödemeye geliyor. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Şimdi ilk arabamız gördüğünüz üzere Toyota RAV4 olması lazım. Şöyle bir göstereyim. Toyota Highlander'mış, RAV4 değilmiş bu arada. Hemen bir iç detaylarına bakalım. Arkadan bakalım. Sunroof vesaire yok. Şöyle hemen ön taraftan da kokpitten de bir görüntüsünü alacağım. Evet. Şu şekilde. Evet, güzel zaten Amerika'nın büyük jiplerinden. Şöyle bir makyaj aynası. Hemen detaylarına geçiyorum şimdi. Bu aracın fiyatı görüyor musunuz bilmiyorum ama 32 bin, 33 bin dolar. Peki down payment vermeden bu arabaya hemen şurada gösterdiğim gibi eğer down payment vermezseniz ve kredi skorunuz iyiyse aylık 600 dolara geliyor. Eğer kredi skorunuz kötüyse bu araba yaklaşık aylık 850 dolara 72 ay ama bak 72 ay ödemeyle muhtemelen bu faiz oranıyla şuradaki total fiyat artacak. Bunu da göz önünde bulundurun. Yani aylık 700-800 dolar gibi bir rakama Toyota Highlander marka bir araca sahip olabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi. Yani bence ideal, güzel. Alınabilecek araçlardan biri. Hemen şurada bir tane Mazda var. Dikkatimi çekti. Bakalım Mazda ne kadarmış. Mazda da burada tutuluyor. Biliyorsunuz Japon arabalarından biri. Hemen Mazda'nın kokpitine bir bakacağım. İç dizaynları nasıl? Yani evet. Şöyle de uzak çekimi alayım. Evet, şurada bir ekran var. Güzel. Şurada kol dayama vesairesi var. Şu an açamadım. Arka tarafını göstereyim size. Yani oldukça hoş bir araba zaten. Hemen detaylarına bakalım. Kaç model, fiyatı ne? Zaten böyle gördüğünüz gibi. Mazda CX-30 4 çekermiş bu araba. Evet, 23.000 dolar bu arabanın total fiyatı. Peki peşinatsız biz bu arabayı ne kadar alırız?
Eğer kredi skorunuz iyiyse peşinat vermeden aylık 414 dolara bu arabayı alırsınız. Kredi skorunuz iyiyse. Eğer peşinat, yani yine peşinatsız aynı şekilde kredi skorunuz kötüyse ya da bilmiyorum yoksa veriyorlar mı, 23.095 faiz oranıyla aylık 600 dolara bu arabaya sahip oluyorsunuz. Yani söyleyeceğim şeyler 72 ay için geçerli. Total fiyat üzerinden faiz oranı ile beraber tabii ki bir yükselme oluyor. Yani bunları da göz önünde bulundurmakta fayda var. Hemen şurada bir tane Jeep marka bir araç var. Yine dikkatimi çeken araçlardan biri. Şöyle önce size uzak çekimden bir aracı göstereyim. Evet, gayet şık bir araba. Ya gerçekten güzel yani. Burada genelde zaten SUV araçlar kullanıldığı için Amerikalıların çoğu SUV, yani büyük araçlara biniyorlar. Yani iç detayları bu şekilde. Görüyorsunuz siz de. Arkası böyle. Hatta şöyle söyleyeyim, bu araba küçük de bir araba bence ya. Bana küçük geldi, bilmiyorum. Alıştık burada büyük arabalara. Ben kendim İstanbul'da <clears throat> Ibiza'yı bilen bilir. Seat küçük de bir arabaydı. Yani bize yetiyordu da ama burada artık böyle büyük arabaları göre göre artık bunlar küçük gelmeye başladı. İç detayları bu şekilde zaten. Az önce de gösterdim size. Yani gayet makul bir araç yani. Bakalım fiyatı neymiş. Hemen fiyatına doğru geçelim. Evet. Totalde 30.000 dolar fiyatı. Peşinat vermeden iyi bir kredi skoruyla bu aracı 540 dolara aylık alabilirsiniz. Kötü bir kredi skorunuz varsa da aylık 771 dolar ödeyerek böyle bir aracı sahip olabilirsiniz. Yine 5 yıl bu fiyat üzerinden de faiz oranına göre bir yani şey olur, artış meydana gelir yani. Şöyle göstereyim. Bu araç 4x4. Yani Türkiye'de hayali kurulan üst segment araçlardan biri bence. Hemen yanında farklı bir Jeep modeli var şu. Ona bakacağım. Bu da gerçekten hoş duruyor yani. Baksanıza şuradaki detaylara vesaire, fara. Ne yazıyor burada? Willys. Jeep marka. Ya Jeep. Gerçekten bu Jeep SUV işini yapıyor. Şu arka detaylarına bakın, biraz daha uzaklaştırayım. Bu şekilde detayları var. Peki. Hemen içerisine geçemiyoruz. Çünkü kapalı. Hemen ben size fiyatını aktarayım. 34.000 dolar bir fiyatı var. Eğer kredi skorunuz iyiyse 612 dolara alabiliyorsunuz aylık. Eğer kredi skorunuz kötüyse de aylık 874 dolar gibi bir rakama böyle bir araca sahip olabiliyorsunuz. Vallahi çok güzel ya.
Detayları vesaire. Gençlerin hayalindeki araçlardan biri. Bu arabayı alacaksın abi. Zaten bilmiyorum bu buralar sökülüyor mu da bazı modellerinde sökülüyor ki muhtemelen sökülüyor. Şuralarda civatalar var. Alacaksın bunu, İzmir Çeşme yolunda kullanacaksın yazın. Tam bir keyif arabası yani. Hemen bakalım farklı ne aracımız var. <clears throat> Mesela burada ucuz olanlardan biri. Ama Türkiye'de bence bu orta sınıfın da üstünde bir araba. Neden öyle diyorum? Çünkü Türkiye'de gerçekten araba almak zor. Ford marka. Ford burada Escape olarak geçiyor bu ama benim bildiğim bu Kuga Türkiye'de. Hemen bakalım iç detaylarına. Gayet güzel, temiz. Alınabilecek araçlardan biri daha. Kaç bin mile'daymış? 72 bin mile'da. Hatta bu aracın fiyatı da düşük. Hani ilk geldiğinizde çok bütçeniz yoksa ya da bütçeniz yeterse böyle bir aracı alabilirsiniz. Yani 2016 Ford Escape dediğim gibi 14.000 dolar. Hemen normal detaylarına geçelim. Kredi skorunuz iyiyse aylık 250 dolara böyle bir araca sahip olabiliyorsunuz. Peşinatsız. Eğer kredi skorunuz kötüyse de aylık 360 dolara böyle bir araca sahip oluyorsunuz. 72 ay ödemeyle. Tabii şöyle bir şey var. Eğer siz peşinat vermek istiyorum derseniz bu hem kredi oranları düşüyor ya da değişiyor. Aynı zamanda sizin aylık ödemeniz de değişiyor. Yani bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Bu da bu şekilde. Hemen farklı bir araca bakalım. Burada Kia marka bir araç var. Kia, ben bu modeli bilmiyorum. Türkiye'de bu model yok galiba. <clears throat> Olabilir. Yorumlarda yazabilirsiniz. Evet. Ama çok güzelmiş. Sanırım 2024 ya da 2023. İç detayları bu şekilde. Sunroof'u var. Gerçekten gıcır gıcır bir araba. Koltuklarını da yatırmışlar şöyle. Gerçekten güzel. Burada Kia tutuluyor arkadaşlar. Kia, Honda, Mazda bunlar <clears throat> Hyundai. Bunlar tutuluyor. Şöyle bir bagaj kapağı, arka detayları bu şekilde. Yandan da bu şekilde gözüküyor. Hemen fiyatına bakalım. Ha, 2022'ymiş. 2022 Kia. Ne diyor? 44 bin dolar. Eğer kredi skorunuz iyiyse 792 dolar aylık bu aracı alabilirsiniz. Kredi skorunuz kötüyse de 1130 dolar her ay ödeyerek bu araca sahip olabiliyorsunuz. Bu şurada yazan without down payment, yani peşinatsız diyor. Dediğim gibi peşinat verdiğiniz takdirde bu aracın fiyatı aylık bazda daha da iyi seviyelere gelecek.